Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. Balon yok etme projemizi tamamlamıştık. Yaptığımız testlerde birkaç tane hata yaptık. Onları şimdi sizlerle düzeltelim. Ve oyunumuzu nasıl bitireceğimizi düşünmemişiz. O kısmı da sizlerle birlikte yapalım. Şu an balon yok etme oyunumuzu oynadığımızda, oyunumuzun sonuna geldiğimizde oyunumuz nasıl tamamlanacağını, yani bir sonuç ekranını yapmamışız. Gördüğünüz üzere balon yok etme projemizde herhangi bir sonuç ekranı gelmemekte ve yeni bir oyun başlatamamaktayız. Şimdi bunu yaptım ben sizlere ve bu videomuzda bunu anlatacağım. Şu an gördüğünüz üzere iki tane seçeneğimiz kaldı. Yeşiller ve kırmızıları patlattığımızda, en son kırmızıyı patlattığımızda oyunumuz bize en yüksek skorumuzun yirmi altı bin üç yüz altmış olduğunu ve şu anki oyunumuzun da yirmi üç bin beş yüz yetmiş olduğunu söylüyor. Ve buradaki skoru kaydedebiliyoruz. Tekrardan oyunu başlatabiliyoruz. Şimdi bunu sizlerle yapmaya başlayalım. Birkaç hata almıştık. Önce onları bir düzeltelim. Balonlarımızı oluşturduğumuzda balonlarımızın koordinatlarını belirlemiştik ve balonları patlattığımızda da bu yeni koordinatları sizlerle birlikte hesaplatmıştık. Yeni koordinat hesaplama kısmında biz position Y'yi hesaplarken işte kırk sekize bölüp bir azaltmıştık. Bu bize hatalar veriyor. Bu çok arada da olsa birkaç tane hata aldım ben. O yüzden yeni koordinatımızı hani burada altmış oluşturmuştuk. Şuradaki H U D sahnesini altmış piksellik bir alan oluşturmuştuk. Bu altmış pikseli azaltıp kırk sekize bölersek bir sıkıntı yaşamıyoruz. Position X'i de zaten kırk sekize bölerek hesaplatmıştık. Bir de balonlarımızı biz array'imizi dönerek hesaplıyorduk. Buradaki kontak monitöre ihtiyacımız yok. Bunu da kapatalım. Fazla bir ihtiyacımız olmasın. Şimdi yapmamız gereken balonu patlatma metodumuza gelerek işlemlerimizi gerçekleştirmek. Bir hesaplama yaparken yine bir hata almışız burada. Balon pop size'ı ikiden büyükse buradaki işlemimizi gerçekleştirelim. Yani şurada aslında balon pop'ta bunu yapıyoruz. Pop balons'ta yapıyoruz. Ama yine de burada da yapmamız gerekiyor açıkçası. Buradaki hatamızı da almayalım. Buradaki kodumuza da şuradaki işlemlerimizi de içeri almamız gerekiyor. Balon pop'un size'ı ikiden büyükse diye işlemimizi gerçekleştirip bütün işlemleri burada yapmamız gerekiyor. Bu oyun sonunda Oyunu bitirirken bizim için gerekli. Buradaki kodumuzu da buraya ekledik. Eğer balon pop'ın size'ı ikiden büyükse devam ediyoruz. ikiden büyük değilse, yani bir filansa da sıfırlıyoruz. Skorumuzu kaydettik. Skorumuzu kaydetme işlemimize de bakalım. Biz hadi bu işlemi beraber yapalım. Oyunun başında en yüksek skoru okumamız gerekiyor. En yüksek skoru nasıl okuruz? Buradaki kodları da açalım. Bunları daha önce Dodge the Creeps projemizde yaptığımız için aynı kodları tekrar tekrar oluşturmuyorum. Bir metot oluşturduk. Metotta da bir save file belirledik. Ve user klasörümüzde save data diye sadece bir en yüksek skoru tutacağız. Eğer bu save file'ımız null ise, şu an şuraya bakıyoruz. Null ise save data diyoruz. Bu dosyayı oluşturuyoruz. Eğer dosyamız varsa da en yüksek skoru okumuş oluyoruz. Daha sonra oyunda kazandığımız skorla bu en yüksek skoru karşılaştırırız ve tekrar kaydettiğimiz zaman en yüksek skoru kaydedebileceğiz. Oyunun başında gördüğünüz üzere de ben en yüksek skoru ve kazandığımız skoru kullanıcıya oyun sonunda gösterip tekrar oyunu yeniden başlatıyorum. Buradaki kısımları yaptık. Yani en yüksek skoru oluşturduk. Şimdi oyun sonunu yapmaya sizlerle birlikte başlayalım. Oyun sonuna da şuradan başlıyoruz. Teker teker anlatalım. Bizim birkaç tane değişkene ihtiyacımız var. Bu değişkenleri açalım. Bunları yazmamıza gerek yok şu an. Bizim balonları patlattığımız balon to pop array'imiz vardı. Bunu da daha sonra ipucu vereceğimiz, yani son savaşçı oyununda ipucu vereceğiz. Bu hangi balonları patlatabileceğimizle alakalı balonlarımız yanıp sönecek. Bu projede bunu yapmamıza gerek yok. Sadece oyunun bitişini göstermek istiyorum. Yine de ismine hint verdim, yani ipucu verdim. Burada ipucu seçeneğimizi bulduracağız ve bunların hepsini de tutmamız gerekiyor. Selected Balloon Type for Hint'i de aşağıda bir yerde kullanacağız. Şimdi başlayalım buna. Öncelikle yapmamız gereken, hani bazı basit şeyleri yapmıyoruz haliyle. Bunları yazalım. Açıyorum şeylerini. Şimdi oyuna başlarken Balloon to Pop array'imi ben temizlemişim. Bütün hepsini de temizlemişim. Bunları her defasında tekrar tekrar hesaplatacağım çünkü. sıfır beş saniye geçmesini istiyorum. Hani oyun bitti mi bitmedi mi diye belli bir süre vermek istiyoruz oyunumuza. Bunu daha önce koordinatları hesaplarken de vermişiz. Game over metodumuza geçelim. Oyunun bitip bitmediğine bakalım. Sizlerle birlikte başlayalım Game over metodumuza. Şimdi burada Game over metodumuz var. Game over metodumuzu sizlerle birlikte yazmaya başlayalım. Function Game over diyoruz. Oyunumuzu nasıl bitiririz, nasıl hesaplarız bakmamız lazım. Şimdi burada bizim hint array'i oluşturmuştuk ve buradaki hint array'inde de ne kadar eşleşme varsa, yani şunların hepsi eşleşme tabii, şu an hata mı verecek? Hata verecek.
Şuraya bir pas yazalım. Burada ne kadar eşleşme varsa bunların hepsi eşleşme. Atıyorum bire sıfır. Şuradaki yeşillerin hepsi. Bunlar birer eşleşme. Bunların eşleşmelerin sayısını bulmamız lazım veya eşleşme olup olmadığını bulmamız gerekiyor. Bu eşleşme sayısı match count. Match count bize lazım. Function'ın başında her defasında sürekli hesaplatacağımız için match count'u bir sıfırlıyorum. Daha sonra döngüye başlayacağım. Bizim işte yirmi tane satırımız vardı. For i in range. Şuraya yirmi yazalım. yirmi tane satırımız var. For j in range'de on tane sütunumuz var. Burada dönmem gerekiyor. Biz ne yaparız? Bizim array'lerimiz, yani global stack'i balon array'im, I J'yi kontrol etmem lazım. Yani bütün seçenekleri kontrol etmem lazım. Başlıyorum. I ve J null değilse o şekilde başlamam lazım. Neden null değilse diye kontrol edelim. Şöyle hızlıca başlayalım. Diyelim ki şurayı ben patlattım. Artık kontrollerime başlarken buradaki değer null olacak. Yani en başından kontrol etmem gerekiyor. I ve J null değilse ne yapmam gerekir? Aynı bizim şuradaki check neighbors işlemine gelmeden önce, yani şurası. Yani şurası selected balloon type'ı kontrol etmem gerekiyor. Rengi kontrol etmem gerekiyor. Aynı işlemleri bir benzerini yapacağız. Selected balloon type'ımız tabi for hint olacak. İpucu işlemi için. Bizim bu oyun sonu işlemi için. Bizim bu kontrol edeceğimiz balonları, tek tek kontrol edeceğimiz balonların rengine bakmamız gerekiyor. I ve J diyelim. Bu balonun biz ne oluşturmuştuk? Balon type'ını oluşturmuştuk. Balon type'ını kontrol edeceğiz. Yine yapmış olduğumuz gibi yeni oluşturduğumuz array'in bu hint'in buna append diyoruz ve bu balonumuzu gönderiyoruz. İlk işlemimiz hangi balondaysak, hangi sıradaki balondaysak buradaki balonu göndermemiz. Balonun kendisini gönderiyoruz. Yine aynı bir metod oluşturmuştuk. Check neighbors for hint diye bir metot oluşturalım. Oyun sonu için veya ipucu için bu metodu kullanacağız. Buradaki metodumuza da bizim bu oluşturduğumuz, kontrol edeceğimiz balonu gönderelim. Şimdi bu metot ötekiyle çok benzer olduğu için, bizim orijinal metoduyla çok benzer olduğu için bunun ben görüntüsünü açıyorum. Şu bir kapalı kalsın.
Aynı işlemleri yapacağız. Yani aynı işlemleri yapacağız. Burada sadece yukarıda check neighbors vardı. Burada check neighbors for hint'e gönderecek. Yani kendine gönderecek. Burada balon control vardı. Balon control for hint'imiz geldi. Buradaki işlemlerin aynısı. Burada selected type vardı. Selected type for hint var. Yine işte control for hint. Peki bu bize neden lazım? Hani niye bir ekstradan metot oluşturduk? İleride biz bir ipucu vereceğimiz için her yaklaşık işte beş saniye belirleyebilirsiniz. beş saniyede bir bu metot çalışacağı için ve aynı zamanda da bir balon patlattığımızı düşünün. Bizim hintimiz, yani ipucumuz bu metodu dönsün. Bizim kendi patlatacağımız, yani balonu patlattığımızda da bu metodu dönsün ve birbirleriyle karışmasınlar şeklinde bu işlemi yaptık ve birkaç tane değişken farkımız var. Yani bu değişkenleri oturup ayarlayabilirdik. Global bir değişken yapıp ayarlayabilirdik. Ama dediğim gibi aynı anda çalışabilecekleri için bu metoda ihtiyacımız var. Şimdi biz ne yaptık? Check neighbors for hint'e burada döndük, geldik. Bize bu check neighbors for hint ne verir? Balloons to pop for hint'in değerini verir. Yani bizim artık buradaki array'imizin bir değeri olacak. Array'imiz dolmuş olacak. Bu array'imizde eğer if diyelim, eğer balloons for hint'in size'ı ikiden büyükse, büyük eşittir iki ise ne olur o zaman? Bizim match count'umuz bir değer olsun. Yani bir eşleşme var anlamına geliyor. Eşleşmenin olması da bizim oyunumuzun bitmeyeceği ve devam edeceği anlamına geliyor. Match count'umuz oldu. Şimdi bunun ben burada ne oluşturmuşum? Hızlıca bakalım. Ben buradaki bütün eşleşmelerin hepsini almak istiyorum. Ve bunları da bir array'de tutmak istiyorum. Çünkü ileride yapacağımız son savaşçı oyununda buradaki herhangi bir ipucunu yanıp söndürmek istiyorum. Bunun için ne yaparız? Şu kısımda ben hint all array'ine balloons to pop for hint'i atarsam benim işlemimi yapmıyor. Yani yapmıyor ne demek? Şöyle hızlıca bakalım. Benim işime yaramıyor bu. Şimdi sıfıra bir ve sıfıra iki. Ben buradaki balonu kontrol ettiğimde, yani ipucu metodumla kontrol ettiğimde bana diyor ki şöyle bir eşleşme var. Bunu verecek bize recursive olarak. Sonra şu balona geldiğimde, yani sıfıra iki balonuna geldiğimde bu sefer de diyor ki sıfıra ikiye sıfıra birlik bir eşleşme var diyor. Yani buradaki tek eşleşmeyi bana iki sonuç olarak veriyor. Ve yaklaşık yüz elli tane falan eşleşme var diyor. Halbuki yüz elli falan olmuyor. Yaklaşık otuz kırk tane falan eşleşme oluyor bizim oyunumuzda. Genelde şu rastgele gelmelere göre.
Burada yanlış sonuç alıyoruz ve ileride hani diyelim ki beş tane seçeneğimiz var, beş tane eşleşme var dediğimizde beş değil de işte elli tane, yetmiş tane eşleşme var filan diye bizim oyunumuz bize verecek. O yüzden bunu istemiyoruz. Yani buradaki işlemi gerçekleştirmeyeceğiz. Burada bir işlem yapmamız lazım. Onun için balonları oluştururken yani Create Balloons'ta her bir balonun ben bir I D'sinin olmasını istiyorum. Bunu açalım. Şu yukarıdaki counter'ı da açalım. Her bir balonun bundan sonra oluşurken işte ilk balonun I D'si sıfır, ikinci balonun I D'si bir, üçüncü balonun I D'si iki şeklinde değerler oluyor. Tabii şuraya da bir I D vermem gerekir haliyle. Var I D eşittir sıfır demem lazım. Öteki türlü hata verir. Var I D eşittir sıfır. Her bir balonun bir I D'si var. Artık ben bu I D'leri kontrol edeceğim. Şöyle yapalım. Devam edelim işlemimize. Ben bir tane array oluşturuyorum burada. Bizim buradaki hint array'imizin duplicate'i, bir kopyasını oluşturdum. Artık benim bir array'im var ve bu array'imde benim I D'lerimi tutacak. Yani daha doğrusu buradaki balonlarımın duplicate'i oldu. Buradaki eşleşme balonumu tutacak. İşte ilk durumda ilk sonuç olarak ne gelir bakalım. Şöyle aşağı doğru kaydığımız için şu üçlü array'imizi tutacak. Üçlü balonlarımızı tutacak. Bu eşleşmeyi tutacak. Ben bir I D array oluşturayım. Var I D array diyeyim. Bir array'imiz olsun. Sonra bir döngüyle buradaki array'leri almam lazım. For diyeceğiz. İşte bu bir değişken verebiliriz buraya. T diyelim. For t eşittir. For t in range diyerek işte A R R o eşleşmemizin boyutu kadar eşleşmemizin boyutu kadar I D array'ime bizim balonlarımızı tuttuğumuz o eşleşme array'imiz bir kopyaydı. Her birinin I D'sini atmam lazım. Daha sonra bunu aldıktan sonra da I D array'imi array metotlarından bir sortlamam gerekiyor. Yani sıralıyorum. Daha sonra bu işte I D array'imizi if diyeceğiz. I D array'imiz bizim bütün eşleşmeleri tuttuğumuz array'imizde yoksa, not in, yani içinde yoksa bu balloons hint all array'ine buradaki I D array'imizi eklememiz gerekiyor. Bunu yaptıkça bunu az sonra gösteririm ben size neden olduğunu. Ve bizim kontrol ettiğimiz bütün balonların for işte bir isim verelim. G diyelim, çok önemli değil. In balon for hint array'indeki eşleşme array'indeki for a int for a in balon hint array'indeki bütün balonların selected Selected değil. Selected değil. Neredeydi o? Şu. Selected balon kontrol hintlerini sıfırlamam lazım. Daha sonra da Balloons for hint'i clearlemem lazım. Çünkü yeni bir eşleşme var mı yok mu ona bakacağım. Şimdi bakalım, hızlıca bir kontrol edelim. İşlemimiz nasıl olur? Şimdi oyunumuz başlar. Başladığı zaman sıfıra sıfırı kontrol eder. Şöyle gelelim. sıfıra sıfırı kontrol eder. Daha sonra check for hint'e gider. Check for hint bize buradaki kırmızıların hepsini verir. Kırmızıların hepsine ulaştık. Bunun array'ini kopyalarız. Kopyaladığımız zaman buradaki I D array'leri, işte şunun I D'si sıfır, bunun I D'si bir, bunun I D'si iki şeklinde ilerliyor. Bunları daha sonra sıralayacağız. Sıraladıktan sonra da buradaki balloon for hint all array'ine bunu atmamız lazım. Buradaki sıfıra sıfır için işlem bitti. sıfıra bire geldik. sıfıra birde de yine ne olur? Aynı kırmızıları bulur. Yine sıralar şuradaki I D array'imizi. Bu sefer bakar ki benim bu array'im, buradaki kırmızılarım bu hint array'imde, yani ipucu array'imde var. Bunu eklememesi lazım. Şimdi bunu kontrol edelim. Olup olmadığına bakalım. Onun için nereye geleceğiz? Şuraya gelelim. Bakalım. Bir yer patlatalım. Şuradaki üç balonu eklemesi gerekiyor. Herhangi bir yeri patlattıktan sonra tabii biz balona control for hint eklememişiz. Ona kızıyor haliyle. Var control for hint özelliğimizi koymamışız buraya. Eşittir sıfır. Onu da ekleyelim. Bir daha deneyelim. Şuradaki iki balonumuzu bulmamız gerekiyor. Tıkladığımızda geldik. Sıkıntı yok. Şimdi balon for hint'e bakalım. Balon for hint'imizin iki boyutu var. İşte bunlar neymiş? sıfıra sıfır ve sıfıra bir. Bakalım. Evet, sıfıra bir, sıfır ve sıfıra bir. Gayet güzel. Kırmızıları bulmuşuz. Atladık. Balonumuzun bir kopyasını oluşturduk. Bir I D array oluşturacağız. Şimdi I D array'imizi oluşturduk. I D array'imizi sıraladık. Bakalım I D array'imiz neymiş? Nerede bizim I D array'imiz? I D array'imizden ha şuradaymış. Bakalım. İçinde ne varmış? I D array'imiz düzgün gelmedi. Şurada i yazmışız. T yazacağız. Hatamız buradan kaynaklanıyor. Yani for t in A R R size demişiz. Burada da t'yi eklememiz gerekiyor. Şimdi kontrol edelim. Şurada iki tane balonumuz var. Mavi balon ve bu balonların eklenmesi gerekiyor. Oyunumuzu durdurduk. Balon for, for hint'imizin boyutu iki olması lazım. Evet, iki. Geçelim.
Hızlıca bir kontrol edelim yine de. Bizim A R R'de bunları kopyaladık. A R R'mizdeki I D'miz sıfır ve I D'miz yirmi şeklinde. Bunların her bir değerini I D array'e koymamız lazım. I D array'imiz sıfır ve yirmiyi tutuyor. I D array'imizi sortladık. Balon to pop for hint'e bizim buradaki değeri atmamız lazım. Bakalım hızlıca. Hint all'da bir değerimiz var. İkilik bir durumumuz, sıfıra yirmilik bir array'imiz var. Tamam, devam edelim buradan. Burada kontrol ettiğimiz birkaç tane balonu birkaç tane balonu temizlememiz gerekiyor. Tabi bunu da sanırım koymamışız. Tabi burada selected balonu değil de A'nın controlled for hint'ini sıfırlamamız gerekiyor. O konuda hata yapmışız. Şimdi kontrol edelim. Tekrar bakalım. Tekrar bakmakta sıkıntı yok. Oyunumuzu kontrol ettik. Şuradaki üç değeri bulması lazım. Herhangi bir yeri patlatalım. Oradan başlasın. Hızlıca bakalım. Bizim I D array'imiz neymiş? üç tane değerden oluşacak. Gayet güzel. sıfır, yirmi, yirmi bir, sıfırıncı, yirminci ve yirmi birinci balonları tutmuş. Ve bunları da eklememiz gerekiyor. Hint all değerimize. Buradaki bütün ipuçlarını değerlerimize üç boyutlu bir array'imiz var. Gayet güzel. Tabii yine yazı yazma özürlüyüz. Control for hint olacak. Yeniden kontrol edelim. Burada bu sefer beşlik bir seçenek var. Bu beşlik seçeneği alacak ve eklemesi lazım. Bunları sıralaması lazım. Bakalım bizim I D'lerimiz, evet beşlik sıfır, iki, yirmi, yirmi bir, yirmi ikinci balonlarımızı tutuyor. Bunları da eklemesi gerekiyor. Balon for hint all'da bizim bütün seçeneklerde beşlik bir array'i tutması lazım. Gayet güzel. Baktığımız bütün balonların değerlerini kontrol ettik. Tekrar girdik. Kim için gireceğiz? Bakalım. Kontrol edelim şuradan. Şuradaki değer için gireceğiz. Gayet güzel oldu. Buradaki değer için gireceğiz. Yeniden buradaki değerlerimizi aldık. Bunları sıraladık. Peki bizim bakın gösteriyor gayet güzel. sıfır, iki, yirmi, yirmi bir, yirmi ikinci değerlerden oluşan beşlik bir array'imiz varmış. Bu I D array'imize bakalım. Bu da aynı.
Aynı balonlar. Yani şuradaki şu sıfıra sıfır için bu beşlik yeşilleri tutuyordu. sıfıra bir için de yine bu beşlik yeşilleri tutacak. Bizim şuradaki durumdayız. Aynı durumdayız. Buraya girmesi lazım. Yani girmemesi lazım. Daha doğrusu girmedi ve buradaki ipuçlarını kontrol etmedi ve artık buradan çıkabilmiş olduk. Şimdi oyunumuz bütün seçenekleri buluyor veya eşleşme olup olmadığını buluyor. Eğer benim eşleşmem yoksa, bittiyse de Show Game Over'ı açmam lazım. Eşleşmem bitti mi bitmedi mi? Buna bakmam gerekiyor. Show Game Over. Show Game Over neymiş? Aşağıya gelelim. Game Over'ı açalım. Benim oyunumu bir durdurmam gerekiyor. Eğer kazandığım total skor en yüksek skorumdan büyükse en yüksek skorumu yeni skor yapmam gerekiyor ve bunu dosyaya kaydetmem lazım. Ve ben bir H U D sahnesine Game Success Screen'i koymuşum. Game Success Screen'i de bizim yaptığımız oyundan alalım. Şöyle gelebiliriz. Belgeler kısmında balon yok etmede, sahnelerde Game Success Screen'i alalım. Sahnelere bunu ekleyebiliriz. Bu Game Success Screen'i biz daha önceki projelerimizde, balon yok patlatma projemizde muhtemelen yaptığımız için bunu alıyorum şu an. Ve sahneler kısmında da Game Success Screen'i sizlerle bir konuşalım. Bunun fontları varmış. O fontu da alabiliriz. Arts klasöründe fontlarımız var. Şunu kapat diyelim. Fontumuzu da alabiliriz. Art klasörüne fontumuzu da koyalım. Yazı tiplerimiz önemli oyunlarda. Çalışıyor. Burada Game Success Screen'e bakalım. Game Success Screen tabii ilk başta kapalı olacağı için buradaki görüntüsünü açıyoruz. Bir arkaya color rectangle koymuşuz. Bir tane de panel koyup bu panelde işte Game Over yazısı, Game Success yazısı neyse en yüksek skor, oyunda kazandığımız skor ve işte kaydet düğmelerinin işlemlerini yapmışız. Burada da kodlarımız var. Kodlarımızda da işte en yüksek skora ve oyun skoruna ulaşabilmek için değişkenler oluşturduk. Menü düğmesine, yani kaydet düğmesine basarsak da oyunumuzun pause özelliğini kapatıyoruz. Görüntümüzü de kapatıyoruz ve oyunumuzu da tekrardan başlatmış oluyoruz. Bu Game Success sahnesini önce bir görüntüsünü kapatalım. Daha sonra H U D sahnesine muhtemelen bunu eklememiz lazım. Game Success sahnesini oyunumuza ekledik.
Ve H U D kısmında da, H U D kodumuzda da bunu açmamız gerekiyor. Aynen o şekilde. OnReady var diyerek Game Success sahnemize bir referans verdik. Ve buradan ulaşabileceğiz. Oyun sonunda, yani hiçbir eşleşme olmadığında Show Game Over'ı göstermemiz lazım. Show Game Over'da da ne yapacağız? Oyunumuzu durduracağız ve dediğimiz gibi ve skorlarımızı falan göstermemiz gerekiyor. Bakalım buradaki kodumuza da bütün oyunumuzu tamamlamaya çalışıyoruz. İşte kırmızılardan gidelim. Tamamlarken de yüksek bir skor kazanmaya çalışalım. Bütün kırmızıları patlattık. Patlatarak ilerliyoruz. Mavileri patlatıyoruz. yirmi sekiz bin puanımız var. Bakalım en yüksek skorumuz kaçmış oyunumuzda. Bütün seçenekler kalmadığında bu Show Game Over'ın gözükmesi lazım. Show Game Over geldi. En yüksek skora ulaşmışız. otuz bin gibi bir değerimiz var zaten. Bu ilk kez çalışıyor. Ne kazansaydık en yüksek skorumuz olacaktı. Başlattığımız zaman oyunumuz tekrar başlayacak. Skorlarımız devam ediyor. Bu videoda oyun skorumuzu kaydettik. En yüksek skorla karşılaştırdık ve oyunu nasıl bitireceğimizi gördük. Hiçbir seçenek kalmadığı zaman da bizim ipucu array'imiz boş geliyor ve bu sonuçta da oyunumuzu hiçbir seçenek kalmadığını anlıyoruz ve oyunu bitirebiliyoruz. Şu an için bu videoda yapabileceğimiz işlemleri gerçekleştirdik. Godot'un dört nokta üç versiyonunda da şu ana kadar yapmış olduğumuz dört tane projeyi de test aşamasına aldık. Projelerin boyutları ve kullandığımız assetlerin de durumlarını kontrol ederek projelerimizi Google Play'de yayınlayacağız. Balon yok etme projemizi şu an için tamamladık. Bir sonraki projemiz olan Son Savaşçı projemize geçeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.